Her hafta bir mahallede dip köşe temizlikleri yapmaya çalışıyoruz. Gözden kaçan, unutulan, fark edilemeyen yerler varsa başta muhtarlarımız nezdinde olmak üzere tüm vatandaşlarımızdan gelen talepleri yerine getirmeye gayret ediyoruz. Birinci turdayız şu an. Bunların devamı gelecek. Ben bir kez daha arkadaşlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun emekleriniz için. Hepimizin amacı, bizlerin de, onların da, sizin de amacınız halka en iyi hizmeti götürebilmek, halkın hak ettiği hizmeti götürebilmek. Bu amaçla bugün Karahıdır'dayız.